Herkese merhabalar değerli yatırımcılarımız. Bugün 10 Ağustos Salı günü AMarkets ile günlük izleme sitemize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda hızlıca SP500, WTI ve DAX grafiklerinin teknik tarafını değerlendireceğiz. Öncesinde de ekonomik takvimimize bakacağız. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Şöyle hızlıca haberler tarafına baktığımızda gündemde hala ABD dolarının baskısı var. Artan Covid-19 endişeleri sebebiyle dolarda ciddi bir talep artışı görüyoruz son zamanlarda. Buna ek olarak bugün akşam saat 6'da ABD Senatosu'ndan Joe Biden'ın 1 trilyon dolar değerindeki altyapı paketi oylamadan geçecek. Bugün dolayısıyla gündemde ABD tarafında bu var diyebiliriz. ABD hisse senedi endekslerinde biraz daha optimizm hakim ancak ben teknik taraftan kısa vadeli bir geri çekilme bekliyorum. Birazdan değerlendireceğiz zaten onu. Hatırlarsak geçtiğimiz hafta Fed yetkililerinin şahin açıklamaları üzerine beklentilerin üstünde gelen tarım dışı istihdam verisi dolar endeksinde çok ciddi bir talep artışına yol açmıştı. Hala da aynı piyasa bakışı devam etmekte. Hala aynı perspektifteyiz. Şöyle emtialar tarafına hızlıca göz attığımızda ons altın zaten haftaya 1680 dolara kadar ani bir panik satışıyla yaklaşık %4,5'luk bir düşüşle başlamıştı. Geçtiğimiz gün içerisinde toparlanmaya çalışıyordu. Hala da aynı konsolidasyon süreci içerisinde 1730 dolar tarafında yatay seyrediyor. Gün ilerleyen saatlerinde benim beklentim ons altında 1727 bölgelerine kadar tekrardan çekilme yaşanabileceği durumda. Hatta belki biraz daha aşağıya da sarkabiliriz. WTI ham petrol 67 dolarda yaklaşık haftalık dip seviyesinde hala seyretmeye devam ediyor. Majör döviz çiftlerimize baktığımızda ise bugünün en güçlü para biriminin zaten ABD doları olduğunu görüyoruz. En yavaş hareket eden parite ise Kiwi, Yeni Zelanda doları ABD doları paritesi olarak görünmekte. Özellikle Avustralya tarafında satış baskısında biraz artış var. Son gelen veriler piyasada tüketici güveninin azaldığını göstermekte. Aynı zamanda Avustralya tarafında hala koronavirüs kısıtlamaları devam ediyor. Dolayısıyla piyasada onun da baskısı var diyebiliriz. AUD-USD tarafında dolayısıyla biraz daha satış baskısı yüksek, pek optimizm hakim değil piyasaya o noktada. İngiltere tarafına baktığımızda ise tartışmalar devam ediyor. Brexit sonrasında İngiltere'ye gelen göçmenler üzerinde tartışma şu anda gündemde. Piyasa gerginliği bu birazcık daha yükseltiyor. Böyle hızlıca bir teknik tarafa da baktığımızda sterlin dolar tarafında şu ana kadar satış baskısı yüksekti geçtiğimiz gün içerisinde. Önümüzdeki saatler içerisinde yukarı yönlü bir çekilme kaydedilebilir. 1.38 700-750 bölgesine kadar böyle bir beklentim var benim. Kripto para tarafında da yavaş yavaş geri çekilmeye başlamış durumdayız. Bitcoin 46.000 doları gördü ancak gün erken saatlerinden beri geri çekilmeye başlamış durumda. Şöyle hızlıca onun da grafiğine göz atarsak. Gördüğümüz gibi son 12 saatlik mumlarda biraz da ivmenin kaybolduğunu görmekteyiz. Kısa vadeli satış baskısı biraz daha yüksek gibi görünmekte. Ufak bir geri çekilme kaydedilebilir gibi bir beklenti var şu anda piyasada. Aşağı yönde tekrardan 44.000 dolar seviyelerini görebiliriz. Ben hala herhangi bir işlem açmadım. Hala pek pozitif değilim. Aşağı tarafta 42.000 dolar seviyesinin tekrardan test edilmesini bekliyorum kripto tarafında.
Bu şekilde günlük haberlerimizi tamamlayalım hızlıca. Ekonomik takvimimize baktığımızda ise bugün öğlen 12'de Almanya ZEW ekonomik hissiyatı verisi gelecek. Ardından da saat 19'da ABD tarafından kısa vadeli enerji görünümü verisi gelecek. Eğer ki Euro çiftlerinde işlem yapıyorsak öğlen saat 12 kritik. Eğer ki enerji ürünlerinde de işlem yapıyorsak da akşam saat 19 kritik diyelim. Unutmadan da tekrar hatırlatalım. Akşam saat 6'da da 1 trilyon dolarlık Joe Biden'ın altyapı paketi Senato'nun oyundan geçecek. Onu da takip edelim. Şöyle hızlıca teknik grafiklerimizi atladığımızda öncelikle SP500 tarafını bir değerlendirelim. SP500'e baktığımızda günlük grafiklerde zirve bölgesinde olduğumuzu görüyoruz zaten. En son tarihi zirve seviyemizi hatırlarsak tazelenmişti geçtiğimiz hafta Perşembe günü. Yaklaşık 4432 seviyesinde tarihi zirvemiz bulunmakta şu anda SP500 endeksinde. Geçtiğimiz gün içerisinde kapanan mum çubuğu biraz daha satış baskısının yüksek olduğunu göstermekte. Alış ivmesi sekteye uğramış olabilir. Gözler bugün saat 6'da yapılacak oylamada zaten. O oylamaya kadar yatay piyasanın devam etmesi beklenmekte. Kısa vadede iki tane farklı işlem çıkabilir. Birinci benim beklentim aşağıda 4415 seviyesinin kırılmasıyla birlikte şöyle tam olarak taramamız gerekirse. Bakın bu geriden gelen direnç seviyemiz şu ana kadar destek olarak test edilmiş durumda. Bu seviye kırılırsa aşağı yönde ani bir geri çekilme kaydedilebilir. Eğer ki desteğimiz kırılırsa yaklaşık 4390 seviyesine kadar orta vadeli bir işlem bekliyorum ben. En azından birkaç gün sürebilecek. Bu birinci işlem fırsatımız. İkinci işlem fırsatımız ise yukarı tarafta fiyatın 4430 tarihi zirve seviyesini kırması. Böyle bir senaryoda tekrardan yukarı yönde 4437 bölgesine kadar bir yükseliş beklenmekte. İki senaryoda olası ancak direnç veya destek kırılımıyla birlikte işleme girmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şu noktada oylama sonucunu bilmiyoruz. Son gelen ABD verileri pozitif olmasına rağmen FED tarafından tekrardan bir şahin açıklama gelirse hisse senetlerinde kısa vadede bir geri çekilme görebiliriz. Temel taraftan baktığımızda da fiyatın iki yöne de kırabilecek desteği var, iki yöne de kırabilecek tetiği var. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir yandan piyasadaki söylentiler bu yeni altyapı tasarısının, altyapı destek paketinin hisse senetlerindeki optimizmi arttırabileceği yönünde. Yani böyle bir beklenti var, böyle bir görüş de var diyebiliriz. Onu da değerlendirebilirsiniz. Benim de beklentim yükselişin devam edeceği yönünde. Teknik taraf biraz daha geri çekilmeyi gösteriyor olsa da ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum diyebiliriz. Ardından hızlıca WTI ham petrol grafiklerimizi atlayalım. Bakalım neredeyiz. WTI ham petrolde geçtiğimiz gün içerisinde fiyat aşağı yöne bir boşluk bırakarak açılmıştı ve 65.10 majör desteğine kadar geri çekilme kaydetmiştik. Zaten kritik veri yarın açıklanacak ham petrol stokları verisi ancak ben son iki haftadır beklentilerin üstünde açıklanan verinin artık biraz daha beklentilerin altında kalacağına inanıyorum. Şu ana kadar biraz daha petrol tarafında talep artışı söz konusu değildi ancak Çin, Avustralya ve Kanada tarafında yavaş yavaş bir talep artışı bekleniyor şu anda piyasada. Hem bundan kaynaklı olarak hem de teknik açıdan fiyatın momentum biriktirmiş olmasından kaynaklı yukarı yönlü bir çekilme bekliyorum ben.
Bu çekilme şu an bulunduğumuz bölge 67-90 seviyesi. 68-60 bölgesine kadar yükselişin devam beklenebilir. Bu seviyenin üstünde de 70-15 majör direnci var diyelim. 70-15 kırıldığı takdirde kısa vadeli trend tekrardan yukarı yöne dönebilir. O noktaya kadar hala baskın trend aşağı yöndedir ancak yukarı yönlü bir geri çekilme dalgasındayızdır diyeyim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kısa vadede alışlar baskın görünüyor şu noktaya kadar. Fiyatın tekrardan aşağı yönde 67-30 seviyesi altında mum kapatması tehlike sinyali olarak değerlendirilebilir. Ve son olarak hızlıca DAX endeksini atlayalım. Bugün zaten öğlen 12'de açıklanacak Almanya ZEW ekonomik hissiyatı verisi beklentilerin üstünde açıklandığı takdirde DAX endeks tarafında da ben optimizmin artmasını bekliyorum. Alış ivmesinin, talebin artmasını bekliyorum. Şu ana kadarki grafiklerimizde son 5 işlem seansının pozitif kapandığını görmekteyiz. Alış ivmesi birikmiş durumda. Teknik açıdan formasyon kırılımı gerçekleşmiş durumda. Şöyle yakından bakarsak daha iyi anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu noktada bir yatay bayrak formasyonumuz varmış. Formasyon kırılımı gerçekleşmiş durumda. Kritik majör destekler 15.720 ve 15.670 seviyeleri. Bu iki seviye destek olarak test edilebilir. 15.670'in altında kırmamız tehlike sinyalidir. Ben geri çekilmelerden alış yönlü işlemler değerlendirmeyi planlıyorum. Yukarı yönde oyun alanımız 15.800 seviyesine kadar kısa vadede bulunmakta. Bu seviye üzerinde zaten tekrardan zirvemiz tazelenecek. Dolayısıyla 15.800'ün üzeri tekrardan satış baskısının yavaş yavaş artabileceği bir bölge olarak gözleniyor. Dolayısıyla ben biraz da bir saatlik grafiklerden değerlendiriyorum. Daha kısa vadeli hareket alanına bakıyorum. Kısa vadede 15.800 tam net olmak gerekirse 15.794 seviyesine kadar bir oyun alanı bulunmakta gibi görünüyor şu ana kadar. Eğer ki güncel boğa momentumu tutulabilirse diyeyim. Düşük zaman diliminde işlem yapıyorsak fiyatın aşağıda 15.740 seviyesinin altında saatlik mum kapatması kısa vadeli satış baskısının artışı yönünde değerlendirilebilir bu fiyat hareketi. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben hala geri çekilmelerden alış yönlü işlemlerin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum DAX tarafında da. Toparlamamız gerekirse ben DAX ve WTI tarafında geri çekilmelerden alışın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. SP500'de ise kırılımla birlikte işleme girmek daha mantıklı. Çünkü iki tarafta da fiyat hareketini haklı kılacak temel etmenler bulunmakta diyeyim. Bu şekilde bugünkü yayınımızın yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu içerikler tamamen kişisel fikirlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu da hatırlatmış olalım. Aklınıza takılan bir şey olursa her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler diliyorum.